Evet, Lefkoşa Dereboyu Caddesi'nde bulunan Barbarlık Müzesi'ne giriyorum şu an. Barbarlık Müzesi'nde sizlere çekim yapacağım. Tabi buranın hikayesi bambaşka. Bunu hep birlikte göreceğiz. Sizlere yansıtmaya çalışacağım. Aralık bin dokuz yüz altmış üçte burada kanlı bir olay olmuş. Onu size okumak istiyorum. bin dokuz yüz altmış üç yılında yirmi dört Aralık gecesi bu evde Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı Doktoru Binbaşı Doktor Nihat İlhan'ın eşi Mürüvvet İlhan, çocukları Murat Kutsi, Hakan ve ev sahibi Feride Gudum şehit edilmiştir diye bir yazı. Bu müze Rum katliamı sonucu şehit edilen ve göçebe zorlanan tüm masum insanların öyküsünü yansıtmaktadır diye yazıyor. Burada Daily Express, The Times ve Le Figaro adlı gazetelerin manşetleri mevcut. Şöyle gösteriyorum sizlere ve bu müzeyi birlikte gezeceğiz. Ben de merak ediyorum. Şu an ziyaretçiler var. bin dokuz yüz altmış üç gecesi yirmi dört Aralık'ta burada bin dokuz yüz altmış dört yılında şehit edilen iki Türk çocuğu, bin dokuz yüz altmış yılında şehit edilen bir Türk genci burada mevcut, fotoğrafları var. Şehit edilen yine bir Türk genci ve küçük kaymakamla şehit edilen İbrahim Salih Şenses. Yani bu Rumların yaptığı şeyler ve niceleri burada mevcut. Birazdan tavanları göstereceğim size. Tavanlarda mermi izleri mevcut. The Times'ın başlık attığı bir yazı görüyorsunuz. Burada The Daily Telegraph, hala günümüzde olabilir bu gazete. Bu gece Lefkoşa'nın Omartia bölgesinde Türk evlerinde bazıları alev alev yanmakta ve diğerleri Rum çapulcular tarafından yağmalanmaktaydı. Söz konusu durumu daha da gerginleştirmekteydi diye bir başlık atılmış. Şu an içerisi böyle şey, toplu mezarlardan çıkarılan şehitler fotoğrafları mevcut. Görüyorsunuz duvarlarda isimleri, bilgileri vesaire var. Hepsinin öyküsü bambaşka. Hepsinin hikayesi bambaşka. Şöyle bir tablo yapılmış.
Şimdi tavanı göstereceğim size. Giriş holde tavanda mermi izleri mevcut. Onları da şöyle göstereyim. Bakın, hepsi siyah işaretlenmiş. Rauf Denktaş'ın bir sözü yazıldığı bir tablo burada. Ve bin dokuz yüz altmış üç altmış sekiz yılları arasında şehit edilen soydaşlarımızın isimleri mevcut. Unutmayacağız diye yazıyor. Gerçekten tablo bayağı bir büyük. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, mekanlarını cennet kılsın Rabbim diyoruz. Türk olmaktan gurur duyuyorum. Buraya geldim, tüylerim diken diken şu an. Mermi izleri, kapının zorlaması görüyorsunuz. Barbarlık Müzesi diye adlandırılan yerdeyim. Şurada bin dokuz yüz altmış üç yılında Lefkoşa'da sekiz yüz elli kişinin barındığı Atatürk İlkokulu'ndaki göçmen çocukların resimleri sizlere gösteriyorum. Ve diğer resimler. Rum saldırıları sonucu evlerini terk edip sinema salonlarında ve okullarda kalmak zorunda olan Türk göçmenleri bunlar. Kendi vatandaşlarımız. Türk göçmenlerinin verdiği yaşam mücadelelerini gösteren resimler. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz altmış üç gecesi bu evde yaralanan, daha sonra Ankara'da tedavi edilen Nöber İbrahimoğlu, Ayşe Halit Cankan ve kızı Işıl Cankan resimleri mevcut, bilgileri yazıyor. Gelirseniz Lefkoşa'ya, bu müzeye gelmenizi ve tarihinizi unutmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Acı bir vahim tablo burada. Türk Kızılay'ın yardım çadırı görüyorsunuz. Burada kullandıkları eşyaları gösteren bir
Üç tane rapor bulmuşlar.
cam mekan.
Çocukları da ayrıca bulmuşlar.
Şöyle bakabilirsiniz. Burada tablolar mevcut. Daily Express ve The Daily Herald gazete başlıklarının verdiği o döneme ait olayları anlatan bir yazısı. Çevirimli şekilde Türkçe ve İngilizce. Daily Express'in verdiği bir başlık. Kıbrıs'ın harap olmuş Türk mahallesinde gezi diye yapmışlar.
Özellikle büyük diyor, değil mi? Bakın.
Bu siyah lekeler havludaki falan kan izleriymiş.
Kan. Evet. Kullandığı eşyalar. Allah'tan rahmet diliyoruz. Buralar kilitli. Lavabo ve banyo. Şöyle bakabiliriz. Kilitli şu an. Mermi izleri lavaboda mevcut. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an kapalı.
Şuralar hep kan izi o zaman.
Tuvalet odasında ev sahibesi Feride Hasan Gudum şehit edilmiştir. Banyo odasında Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı Doktoru Binbaşı Nihat İlhan'ın eşi <clears throat> Mürüvvet İlhan ve çocukları Murat Kutsi Hakan şehit edilmiştir. Burada mermi izlerini görüyorsunuz. Duvarlarda böyle kare şeklinde siyah bant çekilmiş mermi izleri.
Kan izleri de var.
Kapıda, kapıda var, kan izleri var.
Bak şuradaki cam.
Evet.
Tuvaletin tam üstünde cam var ya. Onun altı.
Kan izleri. Kan izleri var. Kapıda mermi izleri mevcut. O döneme ait kanıtlar. Gerçekten eğer gelirseniz burayı ziyaret etmenizi ve bu maneviyatı hissetmenizi tavsiye ederim. Bir Türk ailesinin Rum canileri tarafından nasıl katledildiğini bir göz, ya, göz şahidi anlatıyor diyor. Evdeki olayı anlatıyor. Gerçekten şöyle yakın çekim yapayım. Sizler okumak isterseniz videoyu durdurur okursunuz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarına sabır dileyelim. Gerçekten bin dokuz yüz altmış üç yirmi dört Aralık gecesi çok vahim bir olay olmuş burada. Bu evde şehit edilmişler ve burada kumsal baskını adı altında burada bir abide var. Bakacağım ben şimdi resimlerine. Şehitlerimizin resimleri. Barbarlık Müzesi. Türklere barbar diyen yabancı toplumlar her zaman asıl barbarlıklarını Türklere zulmeden insanlara göstermiştir. Videomu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Lefkoşa'ya, Kıbrıs'a gelirsiniz. Siz de bu maneviyatı yaşar, hissedersiniz. Tekrardan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Türk milleti var olsun.